Merhaba çocuklar. Bugünkü bölümümüzde hem İngilizce hem Türkçe ifadeleri öğreneceğiz. İşte başlıyoruz. Mutlu,
Happy,
endişeli,
worried,
rahat,
relax,
sıkılmış,
bored,
korkmuş,
afraid,
utangaç,
shy,
kızgın,
angry,
şaşırmış,
surprised,
üzgün,
sad,
kafası karışmış,
confused,
bezmiş,
exhausted,
huzurlu,
peaceful,
ağlamak,
cry,
yorgun,
tired,
tiksinmek.
Be disgusted.
İşte bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.